Selamlar, merhabalar. Tekrar çekilişle karşınızdayım. Uzun zamandır çekiliş gelmemişti. Şimdi gayet büyük bir çekilişle karşınızdayım. Bu çekilişte bu sefer dokuz kaplama olacak. Kaplamaların en pahalısı elli yedi T L değerinde Glock on sekiz Neon Air. Sonra ikinci en pahalı kaplamamız A W P Atheris yirmi iki T L değerinde. Üçüncü en pahalı kaplamamız P iki yüz elli Franklin on dokuz T L değerinde. Dördüncü olarak S S G Solgun Asit on dört T L değerinde bir kaplamamız var. Ve sırasıyla değeri daha az olan itemleri sizlere çekilişle hediye edeceğim. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Kanala abone olmak, videoya like atmak ve yorumlara size ulaşabileceğim bir iletişim bilgisi yazmak. Discord adresi veya Instagram adresi olabilir. Ve ayrıca Discord kanalımıza katılmayı unutmayın. Yayın ve video duyurularını Discord kanalım üzerinden yapıyorum. Ve Discord kanalımdan bana direkt ulaşabilirsiniz. Ben de grupta aktif olarak bulunuyorum. Ee, ve ayrıca Discord kanalımıza gelen herkes fazladan bir çekiliş hakkı elde etmiş olacak. Ve ayrıca YouTube kanalım üzerinde canlı yayınlar yapıyorum. Canlı yayınları kaçırmayın çünkü canlı yayına katılan herkese bu çekiliş için fazladan bir hak vereceğim. Yayınladığım günden itibaren üç hafta sürecek bir çekiliş. Bu üç haftalık süreç boyunca yapacağım canlı yayınları kaçırmayın. Canlı yayınlara katılanlara bu çekiliş için fazladan hak vereceğim. Her birine kaç tane olursa olsun hiç fark etmiyor. Herkese şimdiden bol şans. Selamlar, merhabalar. Bugün Antiskins sitesindeyiz. İlk defa bir kasa açma sitesiyle anlaşma yaptım. Bana yirmi altı dolar bir bakiye verdiler video çekmek için. Bugün sizlerle bu yirmi altı doları harcayacağız. Eğer bu Antiskins sitesine benim kodum olan dört yüz kırk bir beş yüz elli beş yüz seksen dokuzu partner kısmında oraya yazarsanız şu aralıkta bir para verecek. Ee, sizler de burada bu sitede bu kodu yazarak çıkan parayla kasa açabilirsiniz. Şimdi yirmi altı dolarımızı ufaktan harcayalım. Şu kasalardan harcayalım. Ufak bir açalım. Kartel. Galiba Mac'ten gelecek. Ne kadar? sıfır sıfır seksen dokuz. Şu iki dolarlık bir tane açalım. Bakalım buradan ne gelecek. Keşke kasalarda ses olsaymış ki. Ses vardı, acaba biz mi duymuyoruz? Hyper Beast mi geldi? M dört A bir S mi? iki yetmiş beş. Kasa kaç paraydı? Gayet güzel katlamışız. Paramız bitene kadar bu şeyi kullanalım. Şundan açalım bir tane de sıfır kırk bir. Görelim bakalım hangi kasadan ne kadar şanslar ne neler veriyor. C Z yetmiş beş Auto. Ne kadar? sıfır otuz. Battık. beş dolarlık bir tane kasa açalım. Bakalım ne verecek.
M P beş ne kadar? üç dolar. iki dolar zarardayız. Bir on dolarlık bir kasa açalım bakalım. Gerçi dolar diyorum ben, alışkanlıktan dolar diyorum. Euro işareti var ama. Olsun, ben on dolar diyeceğim. Yapacak bir şey yok. Ne geldi? M dört A dört Dragon Knight. Dragon Knight dokuz dolar. Hemen hemen. Kaç? yedi dolarımız kalmış. Bir tane bu kasadan açalım. Name. Buradan ne geldi? Eldiven geçti. Cryx. Çok da pahalı olması gerek. yedi dolar. İyi katladık. Ne kadar bakiyemiz oluştu? Hepsini satalım. Batana kadar çünkü bu video devam etsin istiyorum ben. Balansımız yine ortalarda. Bonus R P'lerimiz var. dört yüz elli iki tane. dört yüz doksan dokuz. Ya onda ya da sonlara doğru açarız. Başka ne kasaları var burada? on altı dolar. on altı dolarlık bir kasa var. M dört A dört, Keleş. Bunların hepsinden tek tek açalım. A W P, Glock. Glock'la başlayalım. Glock kasasından gayet ucuz bir şey geldi. sıfır kırk bir kaç para açmıştık? bir yirmi dört battık. Dragon Lore kasası var on altı. Belki video sonunda onu açarız. Bir M dört asalım, açalım. Evil Daimo. Şu mu geldi? Kaç para? iki dolar. Yani batırmadı, çıkarmadı. Tabii keleş kasası. Keşke şu şeyin sesi olsaymış ya. Niye sesi yok ki? Bir Red Dot gelseydi çok iyiydi. Elite Build geldi. bir elli altı. Batırdı bu biraz bizi. Bir A W P kasası. iki dolarlık. Hadi canım. Çok kötü batırdı. iki kırk. Ulan ben batırdı dedim. Çıkarttı bizi. Bir tane susturuculu M dört kasası. Ondan sonra bakalım. Dragon Lore kasasını açabilecek miyiz? Basilisk geldi. Kaç para? iki otuz yedi. İyi. Bu da batırmadı. Bayağı çıktık. Şu an kaç paramız var? Yine yirmi dört euromuz var. Gayet site çok, balansı çok ortada. Yani dengesi çok ortada. Bir Dragon Lore kasası açmak istiyorum ben. Bakalım on altı dolara bir kasa açınca bizlere de verecek.
Howl Deagle geçti. Neon Air geldi. U S P S. Kaç dolar? on bir dolar. Gayet iyi. Ee, şey var mı? Peki. Yükseltme. Yükseltme yok. Kaç dolarımız var? yedi dolara bir lehim açalım. Lehim kasası. Sonrasında Karambit geçti. Bizon geldi. Neon Revelation gelse çok iyi olurdu. altı dolar. Gayet güzel ya. sıfır seksen kaldı. Bunları da sattığımızda bir A W P kasası daha açarız. Dragon Lore. Nerede o Dragon Lore? Bir de bu kasadan açalım. Değişik değişik kasalar açalım ilk videomuzda. Görelim hangi kasadan ne çıkıyor. Ee, M dört A dört dokuz liraya, yani on dolara o çıkar anca zaten. Yani hiç site kesinlikle batırmadı bizi. Yani kesinlikle de amşan bir çıkış yapmadık. Bir lehim kasası açalım. M dört susturuculu. altı dolar, yedi dolara altı dolarımız geldi. Şu R P'leri harcayalım. Şundan açalım bakalım bize ne verecek. Sitede, bu sitede kasa açtıkça size R P veriyor. O R P'leri kullanıp burada kasa açabiliyorsunuz. Tekrar karşılığında R P veriyormuş. sıfır seksen dokuz. Tekrar açalım. Ben balans verir demiştim ama balans vermiyormuş. Mac'ten geldi. Gayet kötü. Satalım. Dragon Lore kasası açalım. Bu videoyu bu şekilde sonlandıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi site sizi batırmıyor da çıkarmıyor da, gayet güvenilir. Dragon Fire geldi. on iki dört dolar bir batıktayız. Video başlarken yirmi altı dolarımız vardı. Şu an on üç dolarımız var. Site dediğim gibi ne batırıyor ne çıkartıyor. Add Funds kısmından bakiye ekleyebilirsiniz skinlerle birlikte. Ya da kredi kartınızla birlikte bakiye ekleyebilirsiniz. Gayet güzel bir site. Classfield şundan kaç tane açabiliyoruz? dört tane açabiliyoruz. dört tane açalım. Bakalım ne gelecek. Batacağız mı çıkacağız mı? Bana kalırsa çok kötü battık. Hepsi dokuz dolara geldi. Ya çok da çıkartmadı. Evet, gördüğünüz gibi kontrat yapalım.
dokuz dolarlık bir kontrat yaptık. altı dolarlık M dört verdi. Evet, videoyu burada sonlandıralım. Çekilişe katılmayı unutmayın.